Hatay'da yaşanan don afetinden olumsuz etkilenen kirazda hasat başladı. Rekoltenin geçtiğimiz yıllara göre düşük olduğu kiraz bahçeden 100 TL'den alıcı buluyor.
Yaklaşık 15-16 yaşlarında ortaokulu terk edince burada çalışıyorum.
Doğu Akdeniz'de kış ve ilkbahar aylarında etkili olan soğuk hava bölgede zirai don afetine neden olmuştu. Zirai don afeti nedeniyle bölgede bulunan meyve ağaçları olumsuz etkilenmiş ve tarımsal üretimde rekolte kaybına neden olmuştu. Belen ilçesi Benlidere mahallesinde bölge halkı tarafından yetiştirilen kirazda hasat başladı. Don afetinden etkilenen kiraz bahçelerindeki hasatta rekolte geçtiğimiz yıla oranla bu yıl geriledi. Çiftçi İsa Kılınç, kirazın tarlada kilogram fiyatının 100 TL'den alıcı bulduğunu söyleyerek don afetinin hasadı olumsuz etkilediğini söyledi.
Yaklaşık 15-16 yaşlarında ortaokulu terk edince burada çalışıyorum. Arazi elimizde 25-30 dönüm var ama karışık cins biraz. Kiraz ağacı yaklaşık 150 tane falan. Zaten bunlar 5 yıl içinde ekmek ektikten sonra meyve veriyor. Yaklaşık bir 10-15 yıl yani meyvesini alabiliyorsun. Ondan sonra zaten ağaç kendi ömrünü tamamlıyor yani. Verim iyi olursa, mevsim şartları uygun giderse 10 tonun üzerinde malım çıkıyor. Ama bu yıl çok düşük. Hem don hem kuraklık etkiledi kendini. Yövmiye onu hiç sorma zaten. O zaten ona yetişemiyor biz yani. Artı işçi bulamıyor. İşçimiz yok. Şimdi bugüne kadar 100'ün üstündeydi. 100 liraya kadar düşmüş. O fiyatı iyi yalnız. Fiyata memnunuz yani ama ileriki günlerde ne olur onu bilemiyoruz.
Pazarda ne kadar? Yani tarlada 100 lira.
Pazarda da 100-150 arası yani kaliteye göre değişiyor. Hasat bayramdan önce ben bitireceğim inşallah. Kiraz ilk hasatımız. Bu sene o istediğimiz şeyi alamadık. Yani aynen verimi alamadık istediğimiz ürünü, beklediğimiz kaliteyi.
Verimi alamadınız.
Kuraklık, hava şartları, mevsimde aynen çok etkiledi bizi.
Hepsi çok etkiledi.